Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Efendim, sürdürülebilir tariflerde bugün harika bir sebzemiz var. Şalgam. Geleneksel olarak özellikle kebaplarımızı yerken yanında içmiş olduğumuz özel bir içeceğimiz de var biliyorsunuz. Şalgam suyu. Biz bugün iki farklı tarif sunacağız sizlere. Probiyotik bir içecek yapacağız ve bir de çok lezzetli bir salata yapacağız. Yoğurtlu şalgam salatamız var. Bir de kvass yapacağız. Özellikle Doğu bloku ülkelerinde bağışıklık sistemini güçlendirdiği için sıklıkla tüketilen harika bir içecek. Aynı zamanda bunu komposto gibi düşünebilirsiniz. Özel bir e, fermantasyon yapacağız. Ama öncesinde salatamızla başlayacağız. Şalgamımızın kabuklarını soyuyoruz. Arkasından da rendeleyeceğiz. Bunu pazarlarda mor havuç olarak da bulabilirsiniz. Birinci işlemimizi gerçekleştirdik. Diğer şalgamlarımızda kabuklarını soyuyoruz. Şalgamlarımızın kabuklarını soyduk. Şimdi kabuklarımızı kenara ayıracağız. Birazdan yapacağımız probiyotik içeceğimizde, kvasta bunu kullanacağız. Baş ve sap kısımlarını da keselim. Bunları da kenara ayırıyoruz. Şalgam salatamızı yaparken güzel bir sosumuz var. Şimdi onu hazırlayalım. Süzme yoğurt. Normal yoğurdumuzu koyuyoruz. Çok az mayonez. İki diş sarımsağım var. Sarımsaklarımı ezeceğim. Tezgaha koyduktan sonra bıçağımı da üzerine bu şekilde koyuyorum. Vurarak eziyorum. Daha da inceltmek istiyorsanız sarımsağı bir miktar tuz üzerine gezdiriyoruz. Ve bıçağımızın ucuyla bu şekilde bastırarak eziyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra şimdi yoğurdumuzun içerisine ekleyelim. Biraz karabiber ve biraz daha tuz ekliyorum. Çok az dereotu. Biraz üzerine koymak için ayırıyorum. Şimdi güzelce çırpalım. Evet, sosumuzu bu şekilde hazırladık. Sıra geldi şalgamlarımızı rendelemeye. Kalın tarafıyla rendenin bu şekilde rendeliyorum.
Şalgamımızı rendeledikten sonra şimdi bunları sosumuzun içerisine ekliyoruz. Ve şimdi güzelce karıştıralım sosumuzla beraber. Rengini sosumuza verdi şalgam. Biraz daha koyulaşacak bu pembe renk. Çok taze, çıtır çıtır bir tadı oluyor. Şimdi biraz daha turşu ekleyeceğiz içerisine. Evet, bu çıtırlığı biraz daha arttırmak için şimdi cevizimiz var. Cevizimizi de elimizle bu şekilde kırarak içerisine ekleyelim. Biraz da üzerine süslemek için ayırıyorum cevizimden. Bunu da güzelce karıştıralım. Evet, salatamızı biraz dinlendirmek üzere şimdi kenara alıyorum. Şimdi kvassımızı hazırlayacağız. Probiyotik bir içecek olan kvası yapmak için şimdi ilk önce biraz önce yapmış olduğumuz salatadan arta kalan kabuklarımızı kasemizin içerisine koyduk. Bunun içerisine şimdi biraz da kereviz sapı koyacağım. Pancarımız var. Pancarımızı da bu şekilde parçalara ayırarak bunları da koyuyoruz. Sırada şimdi sarımsağımız var. Sarımsaklarımızı içerisine atıyoruz. Tuzumuzu koyalım. Tuzlu bir içecek. Yoğurt suyu ekliyoruz içerisine. İşte bu yoğurt suyu bu içeceğin, yani kompostomuzun fermante olmasını sağlayacak. Ve bol miktarda su. Şimdi bunu streç filmle kapatıyoruz. Bu şekilde güzelce saralım. Bunu şimdi buzdolabına koyacağım. Yaklaşık dört gün boyunca bu şekilde buzdolabında tutacağız. Fakat bunu her gün açıp bu şekilde bakın açıyoruz. Günde bir kere bu şekilde karıştırmalısınız. Karıştırıyoruz, tekrar kapatıyoruz ve tekrar buzdolabına koyuyoruz. Bu şekilde dört gün boyunca yaptıktan sonra kvasımız artık servise hazır hale gelecek. Evet efendim, şimdi servisimize geçebiliriz. Bu servisimizde Dural Porselen'in Digibon serisinden iki güzel tabağımız var. Birincisi Hedere Digibon serisinden. Burada salatamızı servis edeceğiz. Diğerinde ise kvasımızı servis etmek üzere Morisato kullanıyoruz. İki güzel tabağımızı da hazırladıktan sonra şimdi gelelim kvasa. Efendim benim daha önceden hazırlamış olduğum kvasımı şimdi çıkarttım dolaptan.
Bu daha önceden fermentasyonu tamamlanmış olan kvass. Şimdi kvası servis ederken pancarlardan da içerisine ekleyebilirsiniz. Çok da güzel ve lezzetli bunlar. Keskin bir kokusu var. Hazmı kolaylaştıran çok lezzetli bir içecek, probiyotik bir içecek. Sabahları bunu içebilirsiniz özellikle veya yemekten sonra da bunu tüketmek mümkün. Kvası servis ederken de tabağımızı güzelce süsleyelim. Kereviz sapını içerisine kullanmıştım ama kerevizin yapraklarını da atmadım. Bunlar da çok lezzetli. Üzerine bol limon sıkarak tüketebilirsiniz. Ama bir de böyle yemeğimi servis ederken süslemek için biraz ayırmıştım. Onları da kerevizin yaprak kesimlerini bu şekilde serviste kullanabilirsiniz. Şimdi efendim sıra geldi salatamıza. Biraz dinlendirdik ve şalgam biraz da yumuşadı içerisinde. Bunu servis ederken de şimdi orta kısımdan başlayarak kenarlara doğru tabağımızı dolduralım. Evet, şimdi biraz daha dereotundan ayırmıştım ve cevizden. Onu da şimdi salatamızın çevresinde ve üzerinde süslemek için kullanıyorum. Cevizimizden de biraz alalım. Orta kısmını bu şekilde. Evet, salatamız da servise hazır. Efendim görmüş olduğunuz gibi şalgamla iki güzel lezzet hazırladık. Birincisi güzel bir salata, cevizli. Diğeri de probiyotik bir içecek olan kvass. Siz de bu lezzetleri hazırlayarak tüm sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, afiyetle kalın.